Özel yetenekli çocukların karşılaştıkları sorunların en önemlisi, öğrenim hayatları süresince yeteneklerinden yararlanabilecekleri ve kendilerini gösterebilecekleri bir eğitim modeliyle karşılaşamamaktır. Özel yetenekli çocukların karşılaştıkları diğer bir problem de çocuk olarak diğer çocuklar gibi bazı ihtiyaçlarının olabileceğinin unutulmasıdır. Böyle bir durumda fiziksel, sosyal, duygusal ihtiyaçların karşılanamaması riski vardır. Üstün yetenekli çocukta olsalar, çocuk çocuktur. Üstün zekalı çocuklar el becerisi gerektiren bazı etkinliklerde, özellikle de yazı yazmada başarısız olabilirler. Öğrenme güçlüğü, disleksi, dikkat dağınıklığı ve benzeri problemleri olabilir. Bu nedenle sınavlarda, dolayısıyla da okul hayatında başarılı olamayabilirler. Özel yetenekli çocuklar liderlik yeteneğine de sahiptirler. Bu özellikleri sebebiyle direktif almaktan hoşlanmazlar. Kendilerine verilen direktifler doğrultusunda hareket etmeleri beklenirse olumsuz olarak kabul edebilecek davranışlar gösterebilirler. Özel yetenekli çocuklar sürekli benzer faaliyetlerde bulunmaktan hoşlanmazlar ve çabuk sıkılırlar. Bu da onların dikkat dağınıklığı problemi yaşamalarına sebep olabilir. Dersleri çabuk kavradıkları için uzun süreli düzenli ve planlı çalışma alışkanlığını kazanamayabilirler. Bu durum onların iş hayatında başarısız olmalarına neden olabilir. Özel yetenekli öğrenciler arkadaşları tarafından kıskanılabilir ve farklı olarak algılanabilirler. Arkadaşları ve öğretmenleri tarafından farklı bir birey olarak algılanmak, bu çocukların kendilerini yalnız ve farklı hissetmelerine sebep olabilir. Üstün yetenekli çocuklar arkadaşları ve çevresi tarafından anlaşılamayabilirler. Zihinsel düzeyde iletişim kuracakları ve aynı zamanda da sosyal etkileşim içinde olacakları arkadaşları olmayabilir. Bu nedenle çoğu zaman üstün çocuklar yalnız çocuklar olarak karşımıza çıkar. Özel yetenekli olan çocuklar her alanda mükemmeliyetçilik arayışı içindedirler. Bu özelliklerinden dolayı gerçekçi olmayan beklentilere kapılabilir. Bu beklentileri gerçekleştirmediğinde de hayal kırıklığına ve nefrete sürüklenebilirler. Başarısız olmaktan korkma, sürekli kaygılı olma ve gösterdiği çabayı yeterli bulmama eğiliminde olabilirler. Özel yetenekli çocukların tüm gelişim alanları aynı düzeyde gelişmemiş olabilir. Eğer bu çocukların anne baba, öğretmenleri tüm alanlarda üstün başarı göstermesi beklentisinin içine girerlerse, bu çocuğun üzerinde baskı oluşturmakta duygusal problemler yaşamalarına sebep olmaktadır.
Bazen bu çocuklar ebeveynleri tarafından sevilmelerinin nedeni olarak başarılı ve yetenekli olmalarını görmekte, sevgiyi kaybetmemek için sürekli başarılı ve en iyi olma kaygısına kapılmaktadırlar. Bu durum kendilerinde huzursuzluk ve güvensizlik oluşturur.